Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir YOPMAİL hesaplarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz 30 abone olamadık ama yine sizin canınız sağ olsun arkadaşlar. Sizin için araştırdım ve çok güzel bir YOPMAİL hesapları buldum arkadaşlar. 2 tane. Şöyle Pandanita. Bir yıldız kod var. Barbar Kralı var. Bunlar hala başlangıç. Sonlarda bizi çok güzel bir bomba bir kostüm bekliyor arkadaşlar. 8 bit var, El Primo. Altın balığı var arkadaşlar. Mega kutu değil, Penny, Carl falan filan. Ve arkadaşlar bu videonun kral kostümüne geldi. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Nekobi. Çok seviyorum bu kostümü. Çoğu hesapları istiyorum çıksın karşıma. Ve geldi arkadaşlar. Bunu sizin için paylaşıyorum. Bana abone olmayanlar ve olanlar olmayanlar herkese helal olsun bu hesap. Edgar var burada. Griff var. Mortis var. Colette var. Lou var. Ruffs falan filan. Bella Lola. Ve bu videonun bu hesabın yapmayı veriyorum arkadaşlar. M, M, H, H arkadaşlar. 2 tane M, 2 tane H. İkinci hesabımıza geçiyoruz şimdi. Biraz hastalandım arkadaşlar. Burnum falan akıyor. Bakın arkadaşlar. 6000'lik Shelly, Nita, 40 Yıldız Colt, Haydut Colt, Barbar Kral. Bu hesapta da bunlar başlangıç arkadaşlar. Sonlarda yine bizi çok güzel bir kostüm bekliyor. Bir dakika. Böyle arkadaşlar. Var. Mega Penny. Kolu falan. Ve arkadaşlar Mortis sahilde var. Bu videonun ikinci kralı. Çok güzel bir kostüm.
Cin var. Mr. P var. Meg var. Gale var. Colette var. Bella var. Ve Lola var arkadaşlar. Şimdi size bir hesabını yapmayı veriyorum. Bir dakika ya. V V C C arkadaşlar. Hemen çiçimi iki tane ve iki tane C. Video beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.